Evet. Kalbimi istiyorsun. Kalbimi mi istiyorsun? Gerçekten. Aklım mı sevgili? Kalbimi mi istiyorsun? Aklımı mı sevgili? Akıl dersen beni göremezsin. Kalp dersen duyamazsın. Seni dersin. Peki kör ve sağır mı olmak istiyorsun? Nicelerimi duymak, görmek istersen kendin ol. Kendin ol. Kendin ol, kendinde duy, kendinde gör. Yok hiç nedir bilir misin sevgili? Nereden bileceksin? Yok hiç. Hiç derken bile varsın. Yaşaman lazım. Zenginlik içindeki dünyayı yokluk içindeki alem yutuverir. Geldik, geldiğimiz yeri unutuverdik. Gideceğiz, gittiğimiz yerde geldiğimiz yerleri hatırlayıvereceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.